Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle beraber GTA 5 online oynuyoruz arkadaşlar. Bu serbest takılmaca GTA 5 1 serbest takılmaca arkadaşlar. Facecam hala var biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar benim çok ben fakirim. Bir tane BMX'im var 800 dolarlık. Şu arabayı da ben kendim getirdim. Hiç, hiç güzel değil. Şu BMX'de biraz hareketler yapmayı diyeyim. Arkadaşlar bu GTA 5 online 1 diyecektim. Ama arkadaşlar GTA 5 online 1 demeyeceğim. Yani şey buna efsane hareketler diyeceğim. Arkadaşlar gerçekten bisikletle böyle düşseniz ne olur acaba? Düşen var mı? Yorumlara yazın. <laughs> Düşen çok acı olur ya. Arkadaşlar Caps Lock abi basmamız gerekiyormuş. Ayakta sürmek için. Bir kere bastığımı tutuyor böyle. Ooh, baby. Ba, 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 ba. Ay. Arkadaşlar motosiklet alalım bakın. Açıyorum cep telefonunu. Bakın arkadaşlar küçük bir Legendary'den mi alalım arkadaşlar? Nerede alalım? Legendary'den vardır herhalde. Diğer yerlerde var mı ben bilmiyorum. Arkadaşlar bizim hedefimiz bu. Bu. Yalnız arkadaşlar sen özellikle bir de şu ne diyor? The order we select the trade price using the following on the faculty complete the doomsday scanner the final. Arkadaşlar bunu lütfen yorumlara yazın ne olduğunu. Lütfen bakın en önemlisi bunu yazın. Bunu alacağız arkadaşlar bakın. Böyle uçacağız adam gibi. Normal şartlarda ben şunu alacaktım. Bunu bu ama 3000 bu da bir görev diyor. Arkadaşlar işte aynen store diyor. Ben de store'a giremem arkadaşlar. Normal bir whistle nerede var? Arena hayır. Buradayım. Ben Burada var mı? Burada küçük bir motosiklet var mı? Güzel motosiklet kaçırdıysam eğer yorumlar arasına. Evet burada. Arkadaşlar şunu alayım mı? Şu güzel gözüküyor. Bakın oturma yeri. Yine ineyim. Başka bir şey. Hangisini alayım başka? Bu 145 dolar. 1000 mi o? Aynen 145 binmiş diyorum. 145 dolar nasıl olabilir? Bir şunu da mı alsam? Hangisini alsam? 116 bin, 145 bin. Ben şunu alırım ya. Kardeş onu da değil de ben bunu alacağım. Arkadaşlar Western şunun kırmızı olsun mu? Yok, siyah. Kaç bin dolar abi? Bu 100 bin dolar. Arkadaşlar 100 bin dolar bizim 2000. Arkadaşlar param 3662 dolar. 3662 dolar. Arkadaşlar 90 bin dolar kasmamız lazım. Çok fena. Bir motosiklet için o kadar kasmaya değer mi? Onu bilemiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir bankamatiğe koyayım. Şaka yapıyorum. Tabii ki hayır. Bunu arkadaşlar ben hızlıca bir şöyle kendi garajıma koyayım. Sonra bir araba çalıp arkadaşlar market soyacağım. Bugün market soyacak. Serbest takılma. Evet arkadaşlar sürekli değiştirdim biliyorum. Ama bu sefer ciddiyim. Bu sefer serbest takılmaca yapıyoruz. Arkadaşlar efsane hareketleri istiyorsanız o seriye de başlamak istiyorum. 2 gelsin istiyorsanız 15 izlenme 15 beğeni, biliyorsunuz zaten hedefi 20 abone. Eğer efsane hareketler gelmesi için çok isteyeceğim. Evet çünkü istenmesi gerekiyor. 30 izlenme ve 15 20 like istiyorum arkadaşlar. Çünkü onlar için biz de az buz çalışmayacağız yani. O yüzden birazcık izlenme gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın ayrıca. İstediğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. Araları biliyorsunuz zaten. Aa, My shit. Ne diyorsun? Ne diyorsun arkadaşlar için tekrar üzgünüm. Ne diyorsun ya? Bisiklet duruyor mu ya? Neyse sizden daha mı değerli? 8 dolar bir ben kasarım kendime arkadaşlar. Bir şimdi şuradan bir şey bulalım. Hayır. Tamam. Buradan bir yer şuraya soyacağız arkadaşlar. Soymak için diyorum arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Bunu soyalım arkadaşlar. Bunu soyduktan sonra aldığımız parayla silah çekeceğiz. Sonra artık anladınız siz. Para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. O motosikleti almayacağım arkadaşlar. Ben o motosikleti kendim oynarken alabilirim arkadaşlar. Biz sizinle uçan motor alacağız arkadaşlar. Biz genellikle böyle ben niye bu YouTuber'ı izliyorum? Bunu çoktan video dışında kazananlar arkadaşlar, biz sizinle birlikte kazanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü komik anlar, eğlenceli zamanlar olacak. Drift'i beğenenler artı birlesin. Yorum yazsın ve beğensin. <laughs> Bir de abone olsun eğer Drift'i beğendiyseniz.
Greetings.
Bir şimdi şuradan bir şeyler alayım. Derken ben bundan şöyle Coca-Cola da varmış. Neyse ben bir soda gerek yok. Abicim ben yani bir böyle bir tane para çıkart lan paraları, çıkart lan.
Good God, no! I cannot go any faster. I'm hurrying, I'm hurrying.
Lan. Bak kafana sıkacağım oğlum. Bak, doldur lan paraları. Doldur lan paraları. Şuna da ben sıkayım bir dakika.
You should be ashamed of yourself.
Dur ya. Bütün paraları vermemişsin. <laughs> Cebimde de para yokmuş neyse. Olsun. Bin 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 bin. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadım. Polis git lan. Polis kafasına ezdim lan adamı. Yazıktır. Shit. Shit.
Gelin lan buraya. Allah. Çok diye vurdular. Oh, serbest takılmaca zormuş arkadaşlar. Ben de böyle kolay bir şey sanardım. Burada polisler var. Ben şurada silah hiç Allah. Aman aman gelmeyin oğlum. Ben şuradan şu bir arabayı çalayım. İn, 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 in. Helikopter, helikopter, helikopter yok. Kadın hiçbir şey görmedi. Ben arabamı aldım. Los Santos zamanlarında gidiyoruz. Arkadaşlar bu araba 40'a basıyor. Los Santos sokaklarında geziyoruz. Ben soyduğum şeyle bir silahçı bulayım. Hayır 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 arkadaşlar hayır. Aklınızdan geçeni biliyorum. <laughs> Silahçı bulalım şimdi arkadaşlar. Hayır ya, adam geliyor, adam geliyor, adam var. Adam geliyor. Los Santos sokaklarında biliyorum. Los Santos sokaklarına gidiyorum. Los Santos sokaklarında geziyorum. Shit, oh my gosh. Shit. Los Santos. Allah ne yapıyorum? Dur. Heh. Ve tamam. Okey. Ya. Ya şurada bir şey var mı? Ha, bak arkadaşlar. Şu silahı görüyor musun? O çok iyi bir silah. Hı, tamam. Hı, tamam.
As you can see, I run a very tight ship.
Oo. Oh my. Şurada bir silah bedavaydı. Bu mu? Okey. Şöyle biraz mermi alalım. Tamam. Dur bir dakika. Şurada bir tane silah var.
That's right. Get up close and personal with it.
14.000. Tear gas.
Proximity'ler bir tane alayım. Yok, altı alamam.
Enjoy, my friend. Don't try to take that through customs.
Oh.
This for the red-haired stepchild?
Job. Job 400 dolar ya.
Only joking.
Job. Al ya. Arkadaşlar en büyük savaşımıza gidiyoruz. Ya şu olaymış iyiymiş ya. Şu güzel. Micro SMG ya. Yok, alamayacağım hiç onu. Şöyle şu. Bu biraz pahalıymış. Ha şu hangisiydi, şu mu? Combat PDV asıl bu ya. Bu asıl iyisi bu. Neyse biz yeterince şeyleri aldık bence. Şurası var ama ben istemiyorum. Yok. Yok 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 yok. Çık. Da zırh şeyi almak istiyorum ben. Zırh. Hı. Armor.
It's just bounce off. And excellent.
Armor'umu aldım ben arkadaşlar. Ben armorumu aldım. Aa dur, pistol mermisi almadık. Şu adamı öldüreceğim de pistol mermisi almadık. Son bir pistol mermisi almam lazım. Aga ben şeyi anlamış değilim yalnız. Al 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 al. Al, hadi çıkalım.
There we are, all yours.
Oh, 3, 3, 12 mermi, 314 şarjör. Oh. Oh baba.
Go to hell! You don't shoot guns in a gun.
Ha? Alamadım lan ben parayı. Aldım mı? Adam bana numara mı yapıyor? Para karısı da para mı yok?
Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do. I don't remember. <laughs> I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex.
Evet, şimdi diğer market soymaya gidiyoruz. Oradan dönerse gittik bittik bittik.
Tamam tamam, git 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 git. Nereye soyacağım, dur. Da para yok ama. Ama neyse, önemli değil, benim taktığım şey o değil. Bir tane marketçi var soymadım. Los Santos sokaklarında gidiyor. Ön kaldı. Sen ön kaldı diyorum. Lan sıktım mı lan ben yanlışlıkla? Bilerek değil. Ooo. Aga araç bir. Ben bu şey sıkmıyorum ama yani. Ayıp ediyorsunuz ama. Ayıp ediyorsunuz ya. Ayıp ediyorsunuz ya. You are not one participant events in the future, select hide options. Tamam, select istiyorum. Tekerine sıkarım. LSPD.
Reggae not have no bad boy, I'm not gonna have no rude boy. You know, yeah, I listen, they go crazy. Yeah, because this is reality. This is revelation.
F F F F F. Abi ben bu aracın. Oo, tam kelleden aldım. Oh. Abi. SWAT'lar geldi. Milyon. Oo. Oo. Kafana. Allah. Ya Poyraz senin ben.
Almış roket atarı. Almış şeyini, helikopterini, uçağını sıkıyor ya. Ama ben böyle bir şey görmedim. Lan geber lan. Hayır, yok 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 yok. Job. Job'la geliyorum lan sana. Job'la geliyorum lan sana. Gel lan buraya. Pislik.
Jesus Christ. Ah! Oh, fuck.
Gel lan buraya.
Peon.
Bak polisler geliyor lan. Seni de bir öldüreyim. Bak şuna bin. Bin şuna.
Please move. Drone.
Hadi gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Benim soyacağım yere gideyim. Ben soyacağım yere gideyim. Şöyle hele kapa şunları. İstemiyorum sizi incitmek. Polisler gidin ya. <laughs> O nasıl bir tabir ya? Ben sizi incitmek istemiyorum. Siz kaşınırsınız ha. İyi. Siz kaşındınız. Botlar ya. Onu. Oğlum böyle bir polis yok ya. Arkadaşlar böyle bir polis yok.
Ya arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Farklı videolarda ve farklı oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olun lütfen. Abone olun. Bakın aşağıdan beğenmeyi unutmayın. 30 saniyeniz alacak. Burada çıkan videolar var mı? Şurada. Bilmiyorum ki. Var mı? Ya da şeyden tam ekrandan çık şurada. Bir tane Among Us olacak. Birden başlayın. 3'e kadar gidin. Takipte kalın. Hoşça kalın.